Yavaş hareket et.
Konuşsan iyi olur.
Şimdi de kadehimi sizin geleceğinize kaldırıyorum. Geleceğin polislerine. Sizlere içiyorum.
Siz yeni şefimsiniz. doksan dörtte mezun oldum. Ama kariyerim daha yeni başladı. Sem'in gözünde önemsizdim. Şu kaset işiyle de ilgilendim. Merak etmeyin, ben yanınızdayım. Adamlar birazdan gelirler, hazır olun. Keşke Sam de bunu bilseydi. Yazık oldu. Artık ben bir polisim. Sizin gibi. Bir polisim artık.
Destek çağırın.